Ankara Üniversitesi TÖMER'in eğitim verdiği diller arasına Rumence de eklendi. Başta İngilizce olmak üzere Almancadan Rusça'ya, Arapçadan İspanyolca'ya 15 farklı dilde eğitim veren Ankara Üniversitesi Türkçe ve Yabancı Dil Uygulama ve Araştırma Merkezi TÖMER'in eğitim verdiği diller arasına Rumence de eklendi. Katılımcılara uluslararası CEFR ölçütlerinde dil öğrenme ve uygulama becerileri kazandırmayı hedefleyen Rumence kursu 30 kursiyerle başladı. Eğitim sonunda başarılı olan kursiyerlere bu alanda ulusal ve uluslararası akreditasyona sahip tek kurum olan Ankara Üniversitesi TÖMER tarafından Rumence CEFR B1 sertifikası verilecek. Bu kapsamda Ankara Üniversitesi TÖMER'le Ankara Romanya Kültürler Arası Dostluk Derneği arasında Romanya kültürü, tarihi ve dilinin tanıtılması ve karşılıklı işbirliklerinin geliştirilmesi amacıyla işbirliği protokolü imzalandı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektörlükte düzenlenen imza töreninde TÖMER'in öğrettiği yabancı diller arasına Rumence'nin de eklendiğini ifade ederek emeği geçenlere teşekkür etti.
TÖMER, Türkiye'de üniversitelerin uluslararası akreditasyona sahip olan tek yabancı dil öğretim merkezi. Bizim portföyümüzde Romence yoktu. Romence'yi de TÖMER olarak portföyümüze almış olduk.
Romanya'nın Ankara Büyükelçiliğinden Konsolos Mihaela Deaconu ise Büyükelçilik ve konsolosluk olarak projeyi desteklediklerini, atılan imzaların Rumen dili ve kültürünün yaygınlaşmasına da katkı sağlayacağını umduğunu ifade etti. TÖMER Müdürü Profesör Doktor Timur Gültekin de protokol kapsamında sadece Rumence dilini öğretmeyeceklerini, ayrıca dernekle ortaklaşa Rumen kültürüne ilişkin bazı bilimsel, kültürel aktiviteler ve bilimsel toplantılarda yapacaklarını ifade etti. Ankara Romanya Kültürler Arası Dostluk Derneği Başkanı Adina Vasilika Çelik de emeği geçenlere teşekkür etti. Konuşmaların ardından protokol, TÖMER Müdürü Gültekin ve Dernek Başkanı Çelik tarafından imzalandı. İmza töreni sonunda anı fotoğrafı çektirildi.